Dayı ne yapıyorsun? Dayı. Hey. Hey dayı. Hey fan. Hey fan.
Aman merhaba, kafasına poşet getirdiniz. Aa, kafasına
Allah'ın cezası hey fan. Hey merhaba ben Y T. Bellavina da Y T. Herkese merhaba. Bugün komedi videosu arkadaşlar. Kerim nerede? Kerim. Kerim. Ana burada bir, ana burada bir at var. Ben Uğur Böceği. Ben Peri. Ben Peri. Ben Peri. Bir sırrım var. O da at. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Oradaki en güçlü karakter hangisi? Değil mi acaba?
Bu.
Hangi? Ha, ha.
Allah'ın cezası. Can on sekiz diyor bir de ya. Bir saçlara bak, bir kendine bak. Ana kaçıyor.
Ay,
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ana buldu beni. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun?
ekrana bakıyorum ve
Ne yapıyorsun?
Aa, geldi başkan beni. Oo, geldi başkan. Ariana Grande beni followladı.
Ay aşko.
Oo, Ariana Grande beni followlamış.
Tipe bakar mısın?
İnanamıyorum.
Aa, benim seni follow muydu? Ben Uğur Böceği. Normal bir hayatım var. Sırrım. Mucizevi yarış yapayım bir ya şunla. Can, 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 can. Bir yarış yapayım şunla.
Yok kartını alıyorum bunu.
Bir yarış yapayım bununla. Ben kazanacağım. Aa, beni geçiyor. Can, can. Ana ben geçtim yine ne? <laughs> Brr, ben kazanacağım. Ana. Ben Uğur Böceği. Aslında bir sürü saçlarım var. Ama canım. Dınını.
Uçak. Şu an uçağın üstünde havalı bir şekilde duruyorum.
Geliyorum. Anne. Pablo, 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 Pablo. Pablo, Pablo, baktım mı Pablo, Pablo, baktım mı Pablo, Pablo. Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur, yakalayacağım, yakalayacağım.
Bak ne yapıyorum. Bak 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 uçağın üstünde havalı bir şekilde dans ediyorum.
Şimdi bir düşersin.
Sen benim
Ana düştü. İyi misin? Hala bayılmamış dans ediyor ya.
kanka. Kanka şarkı vardı ya.
Allah'ın cezası hala bayılmamış dans ediyor.
Kanka senin hani şöyle bir şarkı vardı ya. Love, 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 love.
Bunu al yeri gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pa pa yok yerde amca. Mekan kiş beş dört kere anceri yanda. Alkol bir yanda. Gümüşü elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al, ka, ka, şöyle bir şarkı vardı ya. Love, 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 love.
Ben Uğur Böceği. Kıpkırmızı saçlarım var. Uğur Böceği derken aslında Bella Vina da böceği.
Darwin okul yılı.
Brookhaven Airport.
Darwin okul yılı.
Motel Coke.
Darwin okul yılı. Bella Vina'da.
Bella Vinat, Bella Vinat. Arkadaşlar bugün size deli.
Bella Vina'da.
Apartman, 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 apartman.
Ben daha çok istiyorum. Aa,
Arkadaşlar bugün, arkadaşlar eğer bu video altı like gelirse şu e, şuradaki elmas yerden, ay buradan buradan e, bir ev alacağım arkadaşlar. Ama o kadar like gelirse eğer buradaki diamond şeyini alacağım arkadaşlar. Ama e, altı like gelirse arkadaşlar. Hoşçakalın, komedi kanalım.